Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Microsoft Access iki bin on üçte çapraz sorgu oluşturmayı işleyeceğiz hep birlikte. İlk önce çapraz sorgu oluşturmanın ne işe yaradığından bahsedeyim. Çapraz sorgu oluşturmak, verileri daha kolay çözümlemek ve onları tekrar yapılandırmak için kullanılır. Çapraz sorgu oluşturmak için ilk önce oluştur sekmesinde sorgu sihirbazı bölümüne tıklıyoruz. Sorgu sihirbazından sonra çapraz sorgu sihirbazına tıklayıp tamam diyoruz. Karşımıza ilk ekran geliyor. Bu ekranda hangi tabloyu seçmek istiyorsak onu seçip ileri komutuna basıyoruz. İleri komutundan sonra karşımıza gelen ekranda hangi bilgilerin sütunlarda yer almasını istiyorsak onu seçiyoruz. Buradan hemen seçelim. Kimlik bilgisini seçtim ben. Sonra ileri deyip daha sonrasında hangilerinin başlık olmasını istiyorsak, üst başlıkların olmasını istiyorsak onu seçiyoruz. Ben ad kısmını seçtim. İleri dedikten sonra hangisini çapraz sorguya almak istiyorsak onu seçip mesela gider bölümünde ben yemek giderlerini alayım. Buradan yemek giderlerinin toplamını, ortalamasını veya herhangi birisini seçebiliriz. Ben buradan, e, ortalamasını seçtim. İleri diyorum ve, e, sorgumuza ad verdikten sonra son komutuyla işlemimizi başarıyla gerçekleştirmiş oluyoruz.